Şap şap.
Kaan beyazını
Sonra röportajdan sonra alırım. İyi akşamlar Gökberk Bey.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun diyelim.
Teşekkürler. Bir akşam yemeği oldu.
Diziden sonra. Hı hı.
Ee, iş arkadaşlarımızla, menajerlerimizle vesaire.
Genelde sizi televizyondan izliyorduk. Dizi bitince dışarıda gördük galiba artık.
Evet, biraz nefes almaya ihtiyacımız vardı <laughs> Akif'ciğim.
Hı hı.
Yani öyle vakit geçiriyoruz. Ha, bu arada sizlerin vesilesiyle son zamanlarda gerçekten e, bu yaşanan olaylardan dolayı biz de çok üzgünüz. Kendi adıma e, hayatını kaybeden herkesin başı sağ olsun. Tüm yakınlarına başsağlığı dilerim. Üzücü şeyler ya.
Evet, maalesef ki ülkemiz yaşıyor bunları ama hayatta devam ediyor her zamanki gibi.
Aynen. Aynen.
Sizin de diziniz bitti, öncelikle hayırlı olsun diyelim.
Teşekkürler.
Ee, uzun bir dönem geçirdiniz, yoğun bir dönem geçirdiniz aslında. Neler söyleyeceksiniz?
Aynen.
Önce o yoğunluktan biraz bahsetmek istiyorum.
Abi bizim yoğunluklarımız biraz tatlı yoğunluklar. Sonuçta sevdiğimiz işi yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. İşte mesleğimizi icra ediyoruz vesaire. Ee, sonrasında anlıyorsun nasıl yorulduğunu. Hani o aşırı derecede planlı programlı geçen bir hayatın. Ee, boş zamanlarımda da genellikle elimden geldiğince ben daha az plan, program, işte alarmsız bir hayat tercih ediyorum. Şimdiki çok klişe olacak ama dinlenme gibi bir şey benim için.
Hı hı.
Ama o yorgunluktan şikayet ettiğim yok tabii ki. İş yani sonuçta.
Peki bu yorgu şey yoğunluk bitti. Şimdi biraz tatil zamanı mı yoksa okuduğunuz projeleri biliyoruz. Hemen yeni bir proje olacak mı?
İkisi de aynı anda diyelim. <laughs> Okuyoruz da bir yandan da tatil de yani kime göre neye göre. Hani böyle kafa dağıtmaca, maksat bir şeylerden uzaklaşmak, e, ne bileyim iç huzuru sağlamak, devam ettirmek gibi amaçlardan ibaret yani.
Hı hı.
Şimdi öyle küçük bir programımız var. İşte bir yerleri gezeceğiz, göreceğiz, kültürlerini öğreneceğiz vesaire vesaire. Benim için de bir ilk olacak işte Balkanlar. Haliyle e, tabii ki orada da okumaya devam edeceğiz. Yeni sezona umarım güzel bir başlangıç yapacağız yani.
Var mı böyle hani hep oyunculara sorarız, e, oynamak istediğin karakter var mı diye.
Ya benim hiç yok. Daha önce de galiba sen sormuştun bana.
Olabilir.
<laughs> Hatırlamıyorum şu anda.
<laughs>
Benim ya ben böyle şey gibi yanlış anlaşılacak da hani ne çıkarsa bahtıma diyeceğim. Ama tabii ki kendi çizgimizde bahtıma diyeyim. Böyle e, benim enlerim yoktur. Enim yoktur. Enlerim vardır aslında aksine. Her şey olabilir. Yani ben oyuncuyum. Aksiyon oyuncusu değilim. Drama oyuncusu değilim. Komedi oyuncusu değilim. Ben bir oyuncuyum. Gelen işler dahilinde sergilediğim performansa hani bağlı bir oyuncuyum.
Hı hı.
Sosyal medyada Aa, aslında önce dizilerin tekelleşmesiyle alakalı sizi görmüşken, bir oyuncu görmüşken sormak istiyorum. Gündemde şu an dizilerin tekelleşmesi var.
Hı hı.
Ee, birçok iddia yazılıyor ama hani bir oyuncu olarak görüşünüzü merak ediyorum.
Abi şimdi, eee, ben saçmalamak istemiyorum aslında ama belki karşı çıkanlar da olacaktır. Fakat ben bu konuların çok uzağındayım. Hani ben çok daha böyle, ya bizi aşan mevzular bunlar. Ben mütevazı bir hayat yaşıyorum. Bu az çok biliyorsunuz. Yani kendi önümüzden yemeyi biliyoruz. Ne bileyim Allah'tan istemeyi biliyoruz vesaire. Haliyle beni aşıyor ama genel itibariyle hani belki kulaktan dolma gelecek ama yani neler konuşulduğunu da burada hepimiz, hepiniz hatta benden çok daha iyi biliyorsunuz. Haliyle bu bir tek bu sektörde değil. Yani eğer böyle bir şey varsa dünya genelinde var. Her yerde var yani. Kamera arkası, eee, olaylar her zaman gündemde. Ama kamera önünde kimse bilmiyor. Bir oyuncunun performansını sergilerken yaşadıklarını ve veya işte böyle, eee, dahil tutulduğu psikolojiyi de, tutulmaya çalıştığı psikolojiyi de kimse bilmiyor. Muhtemelen bunlar böyle devede kulak ama zamanı gelince artık neleri konuşuyor olacağız Allah bilir.
Hı hı. Allah bilir. Bir de sosyal medyada aslında ben ilk kez görmüşüm. İlişkinizi çok açık yaşamıyorsunuz ama sosyal medya fotoğrafı gördük.
Hı hı.
Hayırlı olsun diyelim biz aslında.
Gördün mü? Teşekkür ederim.
Neler söylemek istersiniz? Nasıl gidiyor ilişki?
Yani ne açık ne kapalı.
<chuckles>
Güzel. <chuckles> Yani tam böyle tadında, rayında gidiyor.
Hı hı.
Daha çok yeni. O yüzden mutluyum. Herkese, eee, gönlünden geçen, hayalini kurduğu bir ilişkiyi de Allah nasip eder inşallah. İnsanı çok tamamlayan, çok, eee, kendini iyi hissettiren bir şey.
Hı hı.
O yüzden ben çok iyiyim kendi adıma.
Harika. Peki o zaman son olarak ilişkide demişken on dört Şubat'ta yaklaştı. on dört Şubat sizin için bir şey ifade ediyor mu?
Hı hı.
Ediyorsa plan var mı?
İfadesi çok, planı yok diyeyim. Yani abi ben çok spontane seven bir insanım ya.
Hı hı.
Yani belki bundan mesela şu an şöyle bir planım var diyeceğim ama üç gün sonra bambaşka bir şeyle karşılaşacağım. Çok daha hoşuma gidecek vesaire. Bazen hiç plansız programsız o an işte doğan şeyler çok daha etkileyici, heyecanlı olabiliyor.
Hı hı.
O yüzden ben akış insanıyım. Bakalım zamanla belli olacak.
O zaman on dört Şubat'ta bakalım neredesiniz?
Bakalım.
Göreceğiz o zaman.
Bence çok güzel bir on dört Şubat olacak yani.
<chuckles> İnşallah diyelim. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Afiyet
Bir görüntü alalım.
Ayaklarınıza sağlık.
olsun diyelim. Bir fotoğraf alalım ama Gökberk Bey.
Tabii.
Nazif.
Biraz daha sağa doğru gelirsek. Tabii. Çok iyi.
Kapat. Kapat.